Peki aslında tabii bu işin e, siyasi boyutunu konuşmak istemezdik ama hele ki bugün, ama ne yazık ki bir yıl öncesinde de e, depremde onca insan o kadar yığınla molozun arasında kalmışken, e, hayatta kalmak için tutunurken ama biz bunları da konuşuyorduk. Ne yazık ki bunlara kapı araladı muhalefet ve bu, e, bugün de tabii e, Lütfü Savaş'a bir kez daha tepkiler vardı. Özgür Özel, Lütfü Savaş yuhalanarak e, kovuldular alandan. Yani deprem bölgesinde bugün böyle anlara da tanıklık ettik. Ciddi anlamda bir protesto edildi depremzedeler tarafından. O, o görüntüleri siz de görmüşsünüzdür. Ona ilişkin değerlendirmeniz ne olur?
Evet. Gördüm, evet. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, orada yönettiği yerel yönetimler var. E, belli ki Hatay başta olmak üzere bir memnuniyetsizlik durumu e, söz konusu. E, bir de tabii az önce anlattığım e, yaklaşım biçiminin de ürettiği bana göre bir e, tepki var. Yani o turistik gezi ifadesi doğru. Yani seçim sürecinde sonrasında gidip sadece orada e, bir iktidarı şikayet etme ve oradaki problemleri e, politik amaçlarla kullanma şeklinde bir refleks gösterdi. Yani bir öneri, bir taş, bir işin ucundan tutma, taşın altına elini atma, e, bu, bu anlamda e, muhalefet cephesi maalesef bir olumlu bir e, sınav vermedi, veremedi. Bazı C H P'li belediyelerin dışarıdan bazı çabaları söz konusu oldu. Ama AK Partili bazı belediyelerin yaptıkları çok daha fazla e, dikkat çekici oldu. Bir Konya Belediyesi'nin, bir Kocaeli Belediyesi'nin, İstanbul'un bazı ilçe belediyelerinin deprem bölgesinde yaptıkları e, pek çok C H P'li belediyenin e, orada yaptıklarının çok önüne geçti. İstanbul Belediyesi de bir şeyler yapmaya çalıştı Hatay'da. Ankara Belediyesi Kahramanmaraş'ta bir şeyler yapmaya çalıştı. Yapılana da tabii ki yani pozitif şekilde karşılamak gerekiyor ama bir taraftan demek ki bu reaksiyon, bu tepkilere bakıldığında e, burada yani bir öfke hali var. E, talepleri karşılayamamanın, e, karşılanmamasının getirdiği bir tepki durumu söz konusu burada. Bundan da ders çıkarmak gerekir. Şimdi bakın, bak sevgi, şöyle bir şey oldu. Bak seçim dönemine giriyoruz. AK Parti'de şöyle bir irade oluştu. Dendi ki yani deprem bölgesinde özellikle dört tane şehir: Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Hatay. Hatay'da Cumhuriyet Halk Partisi var ama diğer üç şehirde şu düşünce galip geldi. Yani dendi ki e, bu deprem o kadar büyük bir deprem ki bu belediye başkanlarının e, performanslarını e, dikkate almadan sırf kendileri de depremzede olduğu için e, ve bu kadar ağır bir tahribata cevap vermekte zorlanmaları doğal olduğu için biz burada değiştirelim e, dendi. Çoğunlukla mesela AK Parti belediyelerde bu defa e, mevcut belediye başkanlarının çoğu ile yola devam kararı aldı. Ama deprem bölgesinde özellikle böyle bir tercih yapıldığı için orada bir değişime ihtiyaç var. Yani bireysel performanslarının dışında Maraş'ın, Adıyaman'ın, Malatya'nın bir yenilenmeye ihtiyacı var. Çünkü onlar çok yıprandılar bu süreçte. Hatay'da tersi oldu. Hatay'da e, orada Cumhuriyet Halk Partisi aynı belediye başkanı aday yaptı. Üstüne de Genel Başkan Özgür Özel dedi ki başka kimseyi bulamadık e, yerine dedi. Bunlar da tabii yani tepki çeken, tepkinin bir sebebi bu olabilir mesela. Orada e, Hatay'da başka bazı e, isimler söz konusu olabilecekken e, hırpalanmış, yıpranmış, artılarıyla, eksileriyle deprem orada yaşanmış, yaşanmış bir e, belediye başkanı ile yola devam etmenin getirdiği bir tepki de ola, olabilir. O şekilde de e, bunu okumak mümkündür.
Peki. Çok teşekkürler değerlendirme için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar sevgili.
Biz devam edelim.